Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Fikir Sepeti Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir battaniye kenarı örneği paylaşacağım sizlere. Bunun tasarımı bana ait. Ben şöyle küçük bir parça, düz bir parça hazırladım. Siz istediğiniz battaniyenin kenarına uygulayabilirsiniz tabii ki. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hemen başlayalım vakit geçirmeden. Bakın şuradan hemen tığımı geçiriyorum. Farklı bir renkle yapacağım ben kenarını göstersin diye hanımlar. Zincirimi kilitledim. Buraya bir tane sık iğne yaptım. Kameramı biraz yaklaştırayım. Bir tane sık iğne yaptım hanımlar. Bakın üzerine doluyorum. Hiçbir zincir çekmeyeceğim. 1, 2, üçüncüye battım. 1, 2, 3 seferde çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çekiyorum hanımlar. Şu ikinci zincirden itibaren sık iğne yapmaya başlayacağım ama her yuvanın içine iki tane sık iğne yapacağım bu şekilde. Her bir zincirimin içine iki tane sık iğne yapıyorum. Yanındaki zincire geçtim. 1, aynı yere tekrar 2. Yanındaki zincire geçtim. 1, aynı yere tekrar 2. Yanındaki zincire geçtim. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Her bir zincirimin içine iki tane sık iğne yapıyorum. Ta ki sonda iki tane zincirim kalana kadar. 12 tane zincir çektik. Bakın artık şurada 1, 2 tane zincirim kaldı. 2 tane zincirim kalınca üzerine alıyorum. Şuradaki yaptığım trabzanın üzerine normal ikili trabzanlar dolduruyorum. Bakın bir defa üstüne doladım. 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yeterli. Şurada tekrar sayıyorum hanımlar. 1, 2, 3. Üçüncüye tekrar bir tane sık iğne yaptım. Şu şeyimizi bu şekilde tutup döndürelim. Bakın böyle kıvrık şekilde duracak.
Yine hanımlar üzerine aldım. Bakın üzerine aldım. 1, 2, 3. yuvaya 1, 2, 3 seferde çektiğim trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hemen ikinci zincirden başlıyorum. Her bir zincirin içine 2 tane sık iğne yapıyorum. Her bir zincirimin içine 2 tane sık iğne dolduruyorum ta ki sonda 2 tane zincirim kalana kadar. Biraz oyalayıcı gibi geliyor ama hanımlar eliniz alışınca hızlıca emin olun yapacaksınız. Bakın sonda burada 2 tane zincirim kaldı. Üzerine aldım. Hemen şu yuvamın içine 6 tane trabzan dolduruyorum. Üzerine bir defa doluyorum. 2 seferde çekiyorum. 4 oldu trabzanım. 5 ve 6. Şimdi 1, 2, üçüncüye bir tane sık iğne yaptım. Şunları şöyle kıvıralım. Zaten o kendi başına kıvrılacaktır. Bakın hanımlar. Kenarımız bu şekilde devam edecek. Bir tane daha beraber yapalım. Ondan sonra ben bitirip size son halini göstereceğim. Buraya battıktan sonra sık iğne battıktan sonra üzerine alıyoruz. 1, 2, üçüncüye battım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Pardon, üçlü bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane zincirimi çektim. Hemen ikinci zincirden başlıyorum. Bu şekilde her bir zincirimin içine 2 tane sık iğne yapıyorum. Ta ki ne demiştik? Sonunda 2 tane zincir kalana kadar her zincirimin içine 2 tane sık iğne yapıyorum.
Kameram oynadı yerinden hanımlar, kusura bakmayın. Bazen böyle aksilikler olabiliyor. Son iki tane kaldı bakın hanımlar. Üzerine aldım. Buraya tam 6 tane ikili trabzan dolduracağım. Kameram beni yoruyor bugün. 2 3 4 5 6. 6 tane trabzanımı doldurdum. 1 2 üçüncüye sık iğne ile batıyorum. Bakın battaniyemizin kenarı bu şekilde olacak hanımlar. Ben bayağıca örüp geleceğim, tamamlayacağım. Köşede de size göstereceğim hanımlar. Köşeye gelince tekrar orayı göstereceğim. Köşeye geldim hanımlar. Bakın ipimi ben burada koparmadım. Kalacak bu burada. Üzerine alıyorum. Bakın hemen yanına bir tane burada benim yuvam kaldı. Hemen yanına batıyorum. Kalmaya da bilir. Yine aynı yere de batabilirsiniz hanımlar. Burada bu şekilde dönüş yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Örneğimi tamamlıyorum. Tekrar nereye battığımı göstereceğim size. Örneğimi tamamladım hanımlar. Tekrar bakın aynı yere tekrar şuraya tekrar batıyorum. Burası bizim köşe dönmemiz oldu. Şimdi tekrar üzerine aldım. Şuradaki yerime geçtim. 1, 2, 3 seferde çektim. Örneğimi bu şekilde devam ediyorum hanımlar. Şuraya kadar öreceğim. Bir son haline bakalım. Evet hanımlar, örneğimi tamamladım. Hepsini dönmedim, gerek yok. Köşeleri bu şekilde dönebilirsiniz aynı yerlere bataraktan. Gerçekten çok hoş, çok güzel bir örnek oldu. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz hanımlar beğen butonuna basmanızı istiyorum. Kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.